Şu ekranda gördüğünüz üç video aslında aynı video. Aynı ürün, aynı kanal, aynı süre, aynı emek. Tek fark var. Biri Türkçe, biri İngilizce, biri Almanca. Ve sonuç şu. Bu videolardan biri diğerinden yaklaşık sekiz kat daha fazla gelir getirdi. Daha iyi video çektiğim için değil, daha çok izlendiği için de değil. Sadece başka bir ülkede izlendiği için. Bu üç video YouTube'da yayınlandı. Türkçe olanı en çok izlenen video. Ama en az para kazandıran da o. Almanca olan video izlenme olarak daha geride. Ama toplam gelirde açık ara önde. Yani burada ilginç bir durum var. YouTube'da para her zaman izlenmeyle doğru orantılı değil. Çoğu kişi YouTube'u şöyle düşünüyor. Ne kadar çok izlenme, o kadar çok para. Ama işin aslı böyle değil. YouTube'da para videodan değil, reklamdan geliyor. Ve reklamın değeri ülkeden ülkeye ciddi şekilde değişiyor. Türkiye'de bir reklam verenin ödediği parayla Almanya'daki bir reklam verenin ödediği para aynı değil. Almanya'da reklam bütçeleri daha büyük. Reklam verenler daha agresif ve bir izleyiciye ulaşmanın bedeli daha yüksek. Sonuç olarak aynı video, aynı sürede, aynı platformda çok farklı paralar kazandırabiliyor. Burada önemli olan şey dil değil aslında. Önemli olan izleyicinin bulunduğu ülke. YouTube'a göre bir izleyicinin değeri her yerde aynı değil ve bu fark bazen iki kat değil, üç kat değil, sekiz kat olabiliyor. Bunu fark ettiğimde şunu düşündüm. Biz YouTube'u genelde içerik üzerinden konuşuyoruz. Ama YouTube aynı zamanda küresel bir reklam pazarı ve bu pazarda her ülke aynı masada oturmuyor. O yüzden bugün YouTube'da şu durum ortaya çıkıyor. Daha az izlenen bir video daha çok para kazandırabiliyor. Çünkü o video daha pahalı bir pazarda izleniyor. Bu şu anlama gelmiyor. Şu dili konuş, zengin ol. Bu şu anlama geliyor. YouTube'da para videonun kendisinden çok nerede izlendiği ile ilgili. Özetle şunu söyleyebilirim. Aynı video, aynı emek, aynı platform ama bambaşka sonuçlar. YouTube'da herkes aynı oyunu oynuyor gibi görünüyor ama herkes aynı sahada değil. Eğer bu tarz görünmeyen YouTube gerçekleri ilgini çekiyorsa yorumlara yazabilirsin. Bir sonraki videoda az izlenip çok kazanan kanallar nasıl oluyor ya da izlenme mi önemli, izleyici mi gibi konulara da girebiliriz. Görüşürüz.